Ondan sonra ablamız gidiyor.
Ne bize anlattığın gibi anlattıysa her şeyi anlatmıştır yani.
Ee, arkadaşımız... Arka... <laughs>
<laughs> Bir günlük sevgili gibi takılalım sonra tam bir günlüğüne sevgili olup ayrılma üzerine bir şarkı yazıyoruz.
Yeter ya. Hayır. Evet ama
Kuzenim yazmış.
Dostlar. <laughs>
Böyle bir insan.
Böyle de başlıyoruz. Evet.
böyle başladık.
Öncelikle tanıtalım kendimizi. <laughs> Levent, Cemre, İsmail. Evet. Yeah.
İsmail, Cemre, Levent.
İki adam bir kadın.
İki.
Ee, bu süreç bu süreç içerisinde çok yıpranacağımı biliyorum.
Heh, sözcümüz başladı. <laughs>
Biri çok zeki, biri çok muhalif, biriyle böyle çok, ikisinin ortasında gerçekten e,
Benim nerem muhalif? Ne alaka şimdi?
sen bir, bir tık daha.
O anlatırken öylesin. Dur.
Ha tamam, muhalif oldum.
Ama lütfen, lütfen.
Artık muhalifsin.
Çok yıpranacağımı biliyorum ama bunu sizin için başaracağım. Ee, daha kadın <laughs> egemen YouTube.
Nereye bağladık ya? Konuşmadan önce daha haklıydın gerçekten.
<laughs>
Arkadaşlar dur şimdi biz aslında bölüm açılışı yapmaya çalışıyorduk.
Bir şey diyeceğim. Evet ve hiçbirimiz bu konuda iyi değiliz.
Olay şu. Şimdi biz bir konsept geliştirdik.
<clears throat>
Dünya üzerinde sanırım yok böyle bir şey. Yani üç kişinin bir araya gelip konuştuğu bir şey ben hiç bilmiyorum. Bir de müzik yapacağız arada.
İlk defa. Daha önce denenmedi.
Olay şu arkadaşlar. Her programda aramızdan birisi adaya veda ediyor diyecektim.
Çok pardon.
Bak sıra sıra bir sıra sıra bir konu belirleyeceğiz.
Ben bir yastık alabilirim. Hı.
Ve o konuların üzerine beste yapacağız. Önce konuyu anlatacağız. Ben diyeceğim ki şöyle oldu, böyle oldu vesaire. Sonrasında bu konunun üzerine bir şarkı yapacağız. Herkes bir cümle vererek böyle bir e, beste yapma sürecine şahit olacağız.
Ee, arkadaşımızın arkadaşlarının arkadaşlarının başına gelen şeyleri anlatacağız
Şimdi
Evet.
burada.
A Biz yaşamadık.
Asla bizim yaşadığımız şeyler değil. Ee,
Arkadaşım merak etmiş. Başından böyle bir şey geçmiş.
tabii.
Ne düşünürsünüz? Bir aranızda konuşun. Hani niye biz bilmiyoruz çünkü ama niye başkası olsun? Niye biz olmayalım falan. O yüzden biz yapacağız.
evet. O yüzden ilk kurbanımız Cemre.
Benim bir arkadaşımın arkadaşının başına, hatta arkadaşımın arkadaşının arkadaşının arkadaşı, hani böyle
Anlat. Anlat bakayım Cemre'nin
Falan. Böyle.
falan böyle gidiyor.
halasının, teyzesinin, kızının.
<laughs>
Kuzenim yazmış.
Şimdi bu arkadaşımız aşka biraz inanmıyormuş, tamam.
Biraz mı inanmıyorum?
<laughs> Ben hiç alakam yok.
Biraz inanıyor mu? Yani
Keşke tanışsak mesela. Ben de biraz olur.
Ya Cemre de böyle her kanala gidip aşka inanmıyorum, aşka inanmıyorum.
Neyse. Hayır ya, ben hiç öyle değil.
Buradan hikayeden adamlara selam olsun. Oraya da gittik bölüme, ben aşka inanmıyorum diyor.
Selam olsun. Kariyerimi bitirdiniz. <laughs>
aşk anlatıyorlar sürekli.
<laughs>
Ya.
İnanmıyorum ama bence.
Ya o orası çok başkaydı.
Aşka inanmaz, aşksız da kalmaz.
Neyse. Ben değilim ama arkadaşımın arkadaşı.
Tamam anlat artık şu hikayeyi.
Ben hala inanmıyorum.
Tamam zaten.
Neyse bir arkadaşımız, bir arkadaşımızın arkadaşının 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 başına şöyle bir olay gelmiş.
Seyirciler çıldırdı.
Ee, hiç gitmediği bir şehre gitmiş daha önce. Hiç gitmediği bir şehre. Bu şehre gitmeyi hep içten içe istemiş. Ama o şehirdeki bir beyefendi var hikayemizde.
E, o beyefendiyle bir iki aylık bir telefon görüşmesi oluyor bu e, kişinin. Yüz yüze hiçbir şekilde görüşmüyorlar. Ama bu iki aylık sürecin öncesinde işte bir ay kadar falan bu ablamız sürekli gitmek istiyor bu şehre. Bu adamla tanışmamış daha.
Tamam.
Tuhaf bir şekilde bu şehre çekiliyor. Neyse. Ondan sonra ablamız gidiyor o şehre.
Sevgili olma simülasyonu geçiyor orada.
Ya evet ama mesela işte ama ya sen bu kadar basitleş...
Bir günlüğüne sevgili oluyorlar yani, özet geçmek gerekirse.
Ya arkadaşım buna
<laughs>
Ya bu bu kadar basit ama.
darılır. Basitleştirilmemesi gerekiyor bence çünkü şey mesela hani çok spesifik çok tatlı şeyler vardır ya bizim geçmişimizde.
Yani
Simit ayran gibi. <laughs>
Arkadaşlar benim anladığım şu. İki tarafın da sevgili olmaya bir tarafları yemiyor. O yüzden gel bir şehirde buluşalım, bir günlük sevgili gibi takılalım, sonrasında da bu gece bu günü unutalım gibi bir şey algıladım.
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
öyle mi olmuş arkadaşına, ne olmuş?
Ya benim duyduğum kadarıyla yani ben de arkadaşımın yalancısıyım tabii.
Ha.
Şöyle bir şey söz konusu. Saat gecikiyor yani şey gitme vakti geliyor kadın için. Ee, terminalde hava soğuk bilmem ne falan filan.
Bal kabağına dönüşecek ya. Tabii saat on ikiyi geçmemesi lazım. Pardon.
Arkadaşım buna çok üzülürdü. <laughs> Bu düşünceni duysaydı.
<laughs>
Neyse ki neyse.
Bala dönüşecekmiş sadece. Ee?
Ya anlatamıyorum ama çok zorbalıyorsunuz.
Yavrum biz salınca da anlatamıyorsun sen.
Tamam tamam anlatıyorum, bitiyor. Bitmek üzere ama bölmeyin.
Tansiyonuma baksın.
Ya of ya anlatmak istiyorum.
<laughs> Evet.
Kızımızın sırtında sırt çantası.
Bize de hissettir anlatmak istediğini biz...
Okey.
Heh.
Soğuk bir gece.
Hı.
Tamam mı? Terminal. Daha otobüs hala inatla gelmemiş. beş on dakikası falan var. Çocuk kızı terminale kadar bırakıyor ve orada aşırı tatlı e, bir diyalog yaşıyorlar. İşte gitmek kalmak, bir parçanın burada kalması gibi falan filan. Neyse günün sonunda kızımız o kadar duygusuz bir halde oraya gidip müthiş duygu yüklü bir şekilde geri dönüyor. Hatta o terminalde çocuğu arkasını döndüğü an zırıl zırıl ağlamaya başlıyor.
Tamam.
Orada yarım kalmış bir hikaye, belki hiç başlamadan yarım kalmış bir hikaye. Çok saçma oldu.
Tamam, bir günlüğüne sevgili olup ayrılma üzerine bir şarkı yazıyoruz.
Evet ama e, ya
Buna basitleştirdin dedin ama hala bunun içindeyiz. Aslında biz basitleştirmiyoruz. Bu konu çok çetrefilli. Yani bir cümleyle anlattığımıza bakma.
Tamam. Sen orada bak şuna giriyorsun Cemre. Ee, saat on yedi sıfır ikide yemekte gelen çatalın şeyinin dönüşünün <laughs> Ben de et
öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır.
Aşka...
yemediğim için orada ona verdiği tepkinin falan, anladın mı?
Heh.
Bak ellerime buz geçiyor.
Ama orada <laughs>
El. Bak buz gibi olsun. Kendimi ifade etmeye çalışırken buz kestim gerçekten.
bak. Bak şimdi. Tamam. Özetle bunlar bir gün geçirmişler.
Ha.
Çok güzel geçmiş.
Çok güzel bir günmüş.
Öyle böyle güzel geçmemiş.
Ve böyle de beklemiyorlarmış aslında, şaşkınlar konuyla ilgili, doğru mu?
Tabii.
Tamam, yani öyledir.
Sen bize evet hayır de.
Sen sorarsın, tamam mı?
Sen bize evet hayır de.
Ha. Tamam.
Ondan sonrasında o günde bitmiş ve ayrılmışlar. Şu anda da sev- o günden sonra sevgili değillermiş.
Değiller.
Evet yani. Tamam, anlamışız demek ki.
İletişimde de
Hı.
Şimdi buna şarkı yazalım.
Hı.
değilmiş.
Part iki için.
Niye sevgili değiller onu da anlat. Ama böyle biz sorarak şimdi e, sevgili olmama konusunu aralarında daha sonra konuşmuşlar mı?
Biraz.
Biraz.
Yani ben de şimdi o kadar arkadaşımın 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 arkadaşım o kadarını bilmiyorum.
Anlatmıştır kızlar, anlatır öyle şeyler. Her şeyi anlatır kızlar.
Şey demişti.
Demin gördük zaten.
Yanılmıyorsam sanki şey dedi diye hatırlıyorum. Yani çok doğru da olmayabilir.
Yani o sana senin bize anlattığın gibi anlattıysa her şeyi anlatmıştır yani.
Ee, arkadaşımız arka... <laughs> Yeter ya. Allah Allah.
Ne olmuş arkadaşım?
Tamam şöyle arkadaşım işte böyle bir şey hatırlıyorum yani yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ee, ablamız biraz tırsmış.
Çünkü
Çünkü orada yaşadığı e, şey çok güzelmiş ve onu beraberinde buraya getirmek istememiş.
çünkü
E, çünkü burada çok problemleri varmış.
tamam. O yüzden de demiş ki benim problemlerim var mı demiş.
O yüzden de demiş ki ada hiç iyi değilim ada demiş.
Ha.
<laughs> Yani,
Ço- çocuğa demiş mi peki e, çok benim böyle problemlerim var, ben bunu buraya...
ailevi problemlerim var falan filan dememiş.
Yok, aileyi karıştırma. Hani burada problem
Ama demiş ki ada
Ya ana bacı karıştırıyor lan.
var.
ben ayrılmak istiyorum demiş.
Ana bacıyı da
Hmm.
Yani şey
karıştırıyor.
Bayağı konuşmayı mı kesmiş çocukla?
yapamıyorum demiş. Hayır. Yani istemeden ghosting gibi.
Yani yanlışlıkla ghostlayamazsın bir insanı.
Yani hani biraz daha
Ghostlamak aktif bir eylemdir.
ya şu, şu konuşulmuş.
Çünkü bu şu telefonun ışığı var ya bak, en <laughs> en baba böyle iradeliyim diyen
Ee, çocuk biraz tırsak davranmış. Okey söylüyorum. Çocuk biraz tırsak davranmış. Kızımız da demiş ki
tırsak mı davranmış çocuk?
evet yani bağlanmaktan korkuyorum muhabbetine gelmiş birazcık.
Kız bağlanmak istiyor ama o sırada.
Hayır, kıza, kızı, kıza hava hoş. Çünkü uzak mesafe ilişkisi yürütmek yan yanayken yürüteceği ilişkiden daha cazip geliyor kıza.
Anladım. Hayata henüz tam kavramamış kız o zaman ama okey.
E, bilmiyorum. Kızın ben bilmiyorum canım, benimle alakası yok ki. Niye şimdi kızı...
Yo, zaten sen olsan ben böyle yüzüne yüzüne eleştirmem, üzülür.
Hadi o zaman şöyle yapalım. Hikayenin sahibi olarak şarkının ilk cümlesini sen ver.
Nasıl başlasın bu şarkı? Bu arkadaşının arkadaşının yani eternity later arkadaşının, <laughs> tamam mı?
<laughs> Suratı benden çok komikti.
Öyle çünkü. O benim SpongeBob suratım. O arkadaşın böyle bir parçaya, böyle bir parçanın konusu oldu arkadaşının yaşadığı bu olay. Sence bu parça ne diyerek başlamalı?
Nasıl başlıyor?
Evet, bir de şeyi seçebilirsin. Bu slow mu olabilir?
Bence biraz hüzünlü.
Hüzünlü.
Hüzünlü bir şey.
Tamam, bir de duyguyu ver bize.
Bence hüzün, hüznümüz var.
Hüzünlü bir şarkı olacak. Mesela öyle bir de şeyi anlatan kişi o atmosferin durumunu belirtebilir.
Okey, şöyle.
Mesela kasvetli bir şarkı belki.
Olabilir.
Bir cümlede mi e, akıtayım olayı yoksa Biraz böyle hissettiğim kadar ama.
Belki eğlenceli. Bir cümle söyle sadece bize.
Cümle.
Cümle, tamam.
Ama bu cümleyi söyle ve mırıldan.
Hiç bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüm.
Hmm.
Hiç bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüm.
Böyle bir gitar alma.
Tamam. Hiç bilmediğim bir şehrin yollarında yürüdüm.
Bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüm.
Değiştirdin.
Değiştirdim.
Hiç bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüm.
Bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüm.
Tamam, sen de şimdi böyle git.
Hı. Öyle sağlam dönüyorsun.
Evet.
<laughs> Şimdi yürüyünce ne oluyor onu düşünmek lazım.
Tabii burada beyin fırtınası yapabiliriz.
Burada tabii ben de istediğim gibi götürebiliyorum.
Hiç bilmediğim bir şehir, hiç
Şu an alakasız bir yere de götürebiliyorum.
Aynen.
bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüğüm, hiç bilmediğim bir şehirde.
Anladım cümleni yavrum ben. Niye böyle
Ama
Ha!
yapıyorsun?
Oha!
<laughs> Hiç bilmediğim bir şehrin yollarında yürüdüğüne göre
Ya Cemre, ben de kırk saattir
of, çok
şehri bilmiyormuş.
düşünüyorum ya.
zorbalıyorsunuz beni ya.
Yavrum ama sen zorbalıyorsun. Şu aşikara anlatmak zorbalık
Ben bu hayata zorbalanmaya gelmişim.
Levent aynı zamanda yürüyebiliyor.
falan. Yani zo- zorbalamanın en arkadaşlar e, uyuz formu aşikara anlatmaktır.
Yürüye... <laughs>
Veteriner var ya hani hayvanların bakın. Bak mesela zorbalıyorum şu an. <laughs> Hani.
Denizinde yüzdüğüm de diyebilirdi mesela.
Hı.
<laughs> Ya.
Öyle ama daha farklı.
Hı.
Oradayız şu anda. Ve havuzunda kulaç attım.
Havuzuna daldım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Sahilinde çimdim.
<laughs> Yeter.
Aklımı delireceğim.
Yeter artık.
<laughs>
Tamam ya. Of. Kuzenim yazmış.
Tamam.
Tamam.
Şimdi.
Gidebilirim ben bak.
Tamam.
Biliyorum ama niye gidesin sen? Yapmazsın öyle şey.
Yapma.
Şimdi. <laughs> bu, bu, buna güvenmiyoruz tabii.
Arkadaşımın arkadaşının arkadaşı olsa yapardım.
Tamam. İkinci cümleye geçelim artık. Allah Muhammed aşkına.
Tamam. <laughs> Annem. Dur. Tamam şimdi sen gitmişsin dönmüşsün sonra yalnız gelmişsin şehre. Ve yine yalnız dönmüşsün. O zaman bunu kullanacağız cümleye. Hı. Yalnız geldim, yalnız döndüm o şehrin.
Bir, bir ufak oynama yapabilir miyim?
Benim cümleme mi? Vay be, vay be.
Hayır.
Beğenmedin
Hayır, hayır,
Hayır, şey
cümlemi.
hayır.
olsun. Dur dur bir saniye.
Yapayalnız.
Burada oyuna bir kural getiriyorum.
Hı.
Herkesin bir defa bir kelimeni değiştirme hakkı olsun veya bir cümleye ufak müdahale etme hakkı olsun.
Hı.
Tek bir hak.
Tamam.
Tamam, ben o hakkımı şu an kullanabilir miyim? Ee, çalsana mı?
Yalnız geldim.
Gel.
Geldim ve yapayalnız döndüm.
Önce mi daha yapayalnızsın sonra mı?
Sonra daha yapayalnız.
Çünkü
Tamamlandığımı hissetmişim orada. Bir, yani hissetmiş arkadaş.
hı.
Ee, sonra da dönmek aynen.
O yüzden dönmek daha yalnız hissettiriyor. Okey.
Yalnız geldim, yapayalnız döndüm. Bu şarkıda şu anda biz bu hikayeyi biliyoruz ama hikayeyi anlatacak bir detay vermedik aslında.
Evet.
Birisi geldi, bir şeyler yaşadığını hissettiğimiz bir iki cümle ama o şeylerin ne olduğuna dair bir iki cümle kurabilirim burada.
Hı.
Bir adam. Aa, ben niye? Ben çok böyle.
Evet. Tut.
Özür dilerim, özür dilerim.
Duramıyor ya. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu.
Evet.
<laughs> Kontrolsüzü böyle.
Daha ne kadar zorbalanabilirim acaba ben?
Kontrollüsü bana benzer arkadaşlar. Niye bende de var? Ben sadece kontrol edebiliyorum. Bazen.
Tamam, ben hadi cümle buldum.
Şu an besteyi yaptın diye düşünüyoruz bize.
Hı.
Sabahtan beri bu konuşmanın üstüne
Ha.
Tamam.
yapmış olman gerekiyordu.
Ben de hazırlıksız yakalandım galiba sana kandım diye bir cümle koydum buraya.
Kandı mı ama?
Kandık mı?
Ben bunu böyle dedim.
Ha, kanmış mı? Bir arayayım.
Mesela şey bir söyleyelim bak, çalalım bakalım oraya kadar.
Tamam.
Hazırlıksız yakalandım galiba sana kandım.
Bu mu istediğin şey yoksa?
Hı.
Bu daha mutsuz kalıyor.
Bu da güzel.
Ama bunu mu istiyorsun?
Hı hı. Ee, şey bundan sonraki
Yandım. Hayal değildi, yalandı, inandım.
Daha önce de yaptım.
Hiç bilmediğim bir şehrin yollarında yürüdüm. Yanlış söyledim.
Ve yeni bir parça.
Yeni bir parça.
Hiç bilmedim bir şey.
Bilmediğim bir şehrin yollarında yürüdüm.
Yollarında yürüdüm ki üç. Yalnız geldim, yapayalnız döndüm o şehir.
hazırlıksız yakalandım galiba sana kandım.
Hayal değildi, yalandı, inandım.
Of, şu an var ya bize müthiş telif yediririm. O kadar çok şey gerek. Böyle başka bir parçanın nakaratıyla girmemek için.
Hmm.
<laughs> Te- telif şov yapar gibi.
Sana.
Bir rüya gibiydi, hala bir rüya gibi.
Bu hikayeyi anlattık ve şimdi bitti.
Ve şimdi desek aslında bitti bitti şey oluyor, fazla geliyor.
Ve şimdi
Şimdi.
Ve şimdi
tükendi.
Ama bu da iki bin tane daha var ya bu nakarat riffinden.
ama şey yani o yüzden olayı o ya. Şey yani zaten yapılmış bir şey bulamam ama değiştireyim mi?
Yok yani şey vokal line'ı.
Tamam.
Biraz şey geldi.
Vokal line'ı mı değiştireyim?
Vokal line'ı en azından ben mi değiştirsem? Çünkü iki bin tane daha bu şarkıdan vardır kesin.
Tamam. Değiş. Tamam o zaman.
Rüya gibi bu hikayeyi anlattı. Aynen aynı şeyde.
Bu mu?
Evet evet. Hikayeyi anlattık ve şimdi bitti.
Tamam.
Öyle eşsiz ve güzeldi, sana değerdi. Sonuna geldi.
O zaman bence şöyle olmalı.
Son iki kelimenin de dönüş var.
Levent'le benim bölüm iki defa dönmeli. Seninki şarkının outro'su gibi olmalı.
Hmm.
Hı.
Nakaratın outro'su gibi.
Falan.
O zaman ilk bölüm biter.
Bu şekildeydi. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Daha az zorbalandığımı falan.
Şey yapalım.
Göremeyeceksiniz.
Yorumlara herkes bir hikaye atsın. Biz de o hikayelerden seçelim.
Yeter.
En beğendiğimizi de besteleyelim.
Şiddet.
Nasıl?
<coughs> Arkadaşınızın arkadaşının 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 hikayesi olabilir.
At, atabilirsiniz. Tüm akrabalarınızın hikayesini atabilirsiniz. En çok beğeni alan yorumu besteleyeceğiz.
Evet.
Belki de en çok beğeni al- alan ama tırt bir hikaye de olabilir ama yaparız ya.
Böyle bir şey yapacağız.
En çok beğeni alması önemli.
Fark etmez arkadaşlar.
Aynen. Ya da bize en otistik gelen hikayeyi seçelim.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
KuzenimYazmış. Beni çok zorbalıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz?
Aa, aa.
Kapat kamerayı.
Buraları da koyacağım.
<laughs> Deşeceğiz sizinle.
<laughs>
Bir iki prova deneyeyim mi bir iki tane?
Ağlayacaksan oynamayalım.
Kulağım alışsın sonra. Hiç bilmediğim bir şehir yollarında yürüdüm. Yalnız geldim, yapayalnız döndüm o şehir. Hazırlıksız yakalandım, galiba sana kandım. Hayal değildi, yalandı, inandım. Bir rüya gibiydi, hala bir rüya gibi. Bu hikayeyi anlattık ve şimdi bitti. Bir rüya gibiydi, hala bir rüya gibi. Bu hikayeyi anlattık ve şimdi bitti. Öyle eşsiz ve güzeldi, sana değerdi. Sonuna geldik, veda vakti.